Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda farklı bir video çekeceğim. Bir slide şeklinde video hazırladım sizlere. Güzel bir slide videosu. Benzer görünen balıklar arasındaki farklar nelerdir şeklinde bir video. Birçoğumuz pazara gidiyoruz ve tavsiye edilen ya da istediğimiz bir balığı alıp yemek istiyoruz. Ama bazen istediğimizi veya beklediğimiz lezzeti bulamıyoruz. Bazı iki balık arasında gözle görülür bir farklar olmasına rağmen bu farkları bazen bilemiyor veya çoğumuzun gözünden kaçabiliyor. İki balığı yan yana koyduğumuzda biraz dikkatlice bakarsak bu farkları anlayabilir veya görebiliriz. Ama balıklara tek başına bakarsak bu farkı kolayca göremeyebiliriz. Arkadaşlarımız, dostlarımız tavsiye ediyor, şu balık güzel, bu balık lezzeti şeklinde veya biz biliyoruz o balığın gerçekten lezzetli olduğunu ve daha önce de yemişiz ama tezgaha gittiğimizde aldığımızı sandığımız balık aslında o balık değil, başka bir balık ve eve geldiğimizde hüsrana uğrayabiliyoruz. Bu yüzden bugün sizinle paylaşacağım birkaç basit bilgi ve ipucuyla ve minik ayrıntılara bakarak hangi balığı gördüğümüzü, aldığımızı ya da yediğimizi hemen bileceğiz. Böylece balıkçılardan her zaman doğru balığı alacağız veya balıkçıların bize doğru balığı vermesini sağlayacağız. Basit ipuçlarıyla yapacağız bunu. Ya baktığımızda şüphelenebiliriz ama bu ipuçlarıyla direkt olarak hemen farkı göreceksiniz. Ve en önemlisi de tabii ki masum balıkları yanlış damgalamayacağız. Evet, bugünkü videomuzda uskumru ile kolyoz arasındaki farklar nelerdir? Bazen uskumru alıp eve gelip yaptığımızda diyoruz ki tadı güzel değil. Bu yüzden uskumru balığını ne yapıyoruz? Kötülemeye başlıyoruz veya arkadaşlarımıza, dostlarımıza diyoruz ki bu lezzetli balık değil. Halbuki yediğimiz aslında kolyoz balığı olabilir. Kolyoz balığı da kendi içinde lezzetli bir balık ama tat farkı gerçekten hissedilebilir derecede var. Bu farklardan ilkine başlayalım. Bir karın bölgesi. Kolyoz balığının benekleri vardır. Uskumru balığının benekleri yoktur. Kolyoz balığında belli belirsiz benekler vardır. Bazen bu benekleri net olarak görebilirken üstteki balık gibi bazen de bunları net olarak fark edemeyebiliriz. Özellikle balıkçılar ışık kullandığında bu balıklar bu şekilde beneklerini fark edemeyebiliyoruz. Hatta bazen buradaki karın bölgesi uskumru balığına o kadar çok benziyor ki sanırsınız ki birebir uskumru. Burada biraz daha net bir şekilde görüyorsunuz fotoğraflardan. Ama burada benekleri net görürken burada benekleri göremiyoruz. Biraz dikkatlice bakarsanız kolyoz balığında mutlaka benekler vardır bu şekilde. Uskumru balığında da benek yoktur karın bölgesinde. Karın bölgesi derken şurayı kastediyoruz. Sırt bölgesini değil, karın bölgesini, yani o iç organlarının çıkardığımız yer. Bütün halde ve parlaktır, gümüş rengi gibidir. Yani gümüş rengi gibi pasparlak bir karın bölgesi görürsünüz uskumru balığına baktığımızda.
2. Gözler. İlk bakışta fark edebileceğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi gözlerdir. Kolyoz balığında uskumruya göre daha iri göz vardır. Bakın bu şekilde biraz daha büyüktür. Ama kolyoza göre uskumruda daha küçük gözler vardır. Bakın şu şekilde kafaya orantılı olarak baktığımızda kolyoz balığının gözü kafaya göre bayağı büyük gözükmekte. Ama uskumru balığının gözü kafaya göre bayağı boncuk gibi gözükmekte. Daha küçük, daha ufak gözükmektedir. Kuyruk bölgesi yine ilk bakışta fark edebileceğimiz en önemli kısımlardan bir tanesidir. Kolyoz balığının kuyruk kısmı sarı veya sarımtırak renkli ve tamamı bütün haldedir. Bakın burası çok önemli. Tamamı bütün halde demek böyle geliyorsunuz bu şekilde bütün halde böyle vücuda doğru yayılıyor. Uskumru balığı genelde koyu veya lacivert renklidir. Laciverte yakın renklidir. Ayrıktır ve ortasında V şeklinde bir vücut uzantısı vardır. İşte bu sizin buraya baktığınız anda uskumru aldığınızı direkt olarak bileceğiniz bir konudur. Ne demek istiyorum? Buraya geldik şu şekilde. Gözümüzle bakıyoruz. Buraya geldik. Burada bir ne var? V şekli var. Bakın şöyle bir V var. Daha sonra buradan devam ediyoruz. Şuradan devam ediyoruz şöyle vücuda. Yani şuradaki V şekli bizim uskumru balığı aldığımızın aslında kanıtlarından bir tanesidir. Ama kolyozda böyle bir uzantı veya V şekli yoktur. Gelelim sırt çizgilerine. Yine en önemli ve ayırt edici özelliklerden bir tanesidir. Kolyoz balığının sırtında daha karmaşık, düzensiz ve ince çizgiler vardır. Hatta labirent şeklindedir. Uskumru balığının sırtında ise daha sade, daha seyrek ve daha düzenli, aynı zamanda kalın bir ne vardır? Çizgiler vardır. Uskumru balığında çizgiler yukarıdan aşağıya doğrudur bu şekilde. Bakın tek çizgi gibi gider genelde. Ama kolyoz balığının sırt çizgileri farklı bir, bakın gördünüz mü? Zikzak şeklinde böyle köşeli şekilde geliyor sırt çizgileri. Ama uskumru balığında direkt olarak aşağı doğru iniyor. Bakın direkt aşağıya düz. Kafa kısmı. Yine bu da ayırt edici özelliklerden bir tanesi. Kolyoz balığındaki kafa vücuta göre daha iri ve geniştir. Yani bakın şöyle baktığımızda bayağı büyük bir kafası var. Bayağı büyük bir kafası var. Ama uskumru balığına baktığımızda kafası vücuduna göre oldukça küçük sayılır. Bakın şuradan itibaren şöyle baktığımızda oldukça küçük. Hem iri ve biraz daha geniş. Bu biraz daha yassı ve ince ve küçüktür. Vücut yapısı. Kolyoz balığı yuvarlak ve tombuldur. Boyutuna göre kalındır. Yani biraz küçüktür. Diyelim şu boyutu olduğunu kabul edelim. Bakın daha iri, ve tombul. Ama uskumru balığı daha yassı, yani incecik, şöyle daha ince ve düzgün orantılıdır. Yani balığa baktığımızda, uskumru balığına baktığımızda vücudu belli bir oranla ileri doğru gider, genişler ve tekrar kuyruk kısmına gelir. Ama kolyoz balığında bir tombulluk vardır. Hissedersiniz o tombulluğu. Yani şöyle bir yukarı doğru, bir de şöyle aşağı baktığımızda bir bombelik, bir eğrilik vardır. Biraz tombulca, irice durur. Renk. Uskumruya nazaran daha koyu ve sönük renklidir. Uskumru balığı da kolyoza nazaran daha parlaktır. Gümüş gibi bir rengi vardır. Gelelim 8. maddemize, tat konusuna. Eve geldik, aldık, pişiriyoruz ve şunu göreceğiz piştikten sonra. Kolyoz balığı aynı tabi özellikle pişiriyoruz. Tava ise tava, bunda da tava, fırın, bunda da fırın. Yani kolyozda tava, uskumruda tava, kolyoz fırın, uskumru fırın, kolyoz 180 derece ise uskumru da 180 derece. Aynı özelliklerde pişirdiğimizi düşünüyoruz. Tadı uskumruya göre daha az lezzetli kabul edilir. Bunu özellikle söylüyorum çünkü herkes tarafından böyle kabul edilmeyebilir. Sebebi de yağ oranından dolayıdır. Eti oldukça fazladır. Bakın ikisinde de et oldukça fazladır ama tadı daha az yağlı olduğu için daha az lezzetli kabul edilir. Uskumru ise kolyoza göre daha lezzetli kabul edilir. Burası nokta olacak. Sebebi de yağ oranı daha fazladır. Eti daha yumuşaktır. Buradaki farkı yağ oranı belirliyor. Bazı insanlar yağı az tercih eder. Bundan dolayı kolyozu tercih eder. Bazıları yağlı balığı sever. Bu yüzden uskumru tercih eder. Ama hangi balığı aldığınızı tezgahta bilmeniz açısından bunu önceki 7 maddeye, önceki 7 farka dikkat ederseniz çok rahat bulursunuz. Balığın tadını biliyorum ama hangi balık olduğunu karıştırıyorsak yukarıdaki bilgiler, yani ön sayfadaki bilgiler tamamen bize göredir. Bizim burada söylemeyi unuttuğumuz ya da atladığımız ya başka bir özellik varsa mutlaka yorumlara ekleyerek bilgimizi güncellerseniz seviniriz. Mutlaka video hakkındaki yorumlarınızı veya görüşlerinizi ya da o değerli fikirlerinizi bekliyorum. Ayrıca şunu da rica ediyorum sizden. Sonraki videoda hangi iki balığı açıklamamızı isterseniz yoruma yazarsanız sevinirim ve ben o iki balığın arasındaki farkları da bu şekilde slide hazırlayarak, resme dökerek size anlatmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olarak, beğenerek, paylaşarak yorumlarınızı ve fikirlerinizi destek olursanız seviniriz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.